Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda üç bin lira bütçeyle alabileceğiniz en iyi akıllı telefonlara bakacağız. Kanalımda zaten daha öncesinde de farklı bütçeler için akıllı telefon öneri videoları yapıyorum ve bu videoları belirli aralıklarla güncelliyorum. Çünkü hem cihazların fiyatları değişebiliyor hem de piyasaya birçok farklı yeni model geliyor. Bu videoda ise Haziran iki bin yirmi bir itibariyle üç bin lira civarlarında bir bütçeyle alabileceğiniz en iyi akıllı telefonları listeleyeceğim. Tabii ki birçok farklı model var ama ben bu videoda fiyat performans anlamında beğendiğim, hani fiyatına göre en iyi performansı, en iyi kamera özelliklerini, en iyi ekranı sunan cihazları aslında toplamaya çalıştım ve bu videoda sizlere bunları anlatacağım. Bu videoda cihazların tek tek fiyatlarını söylemeyeceğim çünkü fiyatlar gerçekten çok fazla değişiklik gösterebiliyor. Yani bugün üç bin lira olan bir telefon bir hafta sonra iki bin beş yüz lira da olabiliyor, üç bin beş yüz lira da olabiliyor. Piyasa gerçekten çok hareketli. Bu yüzden açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak bu videoda bahsettiğim bütün cihazların güncel fiyat bilgisini öğrenip hepsi burada üzerinden kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Videoya geçmeden önce de hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlıca cihazlarımıza geçelim. Listedeki ilk cihazımız son dönemin popüler telefonlarından Xiaomi Redmi Note on modeli. Xiaomi'nin Redmi Note serisi zaten ülkemizde fiyat performans oranının yüksek olması nedeniyle çok seviliyor. Yeni Redmi Note on modeli de gerçekten çok iyi özellikler sunuyor. Cihazla ilgili şimdi yüzeysel olarak bilgiler vereceğim ama daha detaylı incelemeye kanalımdan ulaşabilirsiniz. Redmi Note onun özelliklerine bakacak olursak ilk olarak altı nokta kırk üç inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde AMOLED bir ekranı bulunuyor. Cihaz uygun fiyatına rağmen sunduğu AMOLED ekranla birlikte ekran tarafında rakiplerin önüne geçmeyi başarıyor. Donanım özelliklerine baktığımızda içerisinde Qualcomm'un orta segmentteki güncel işlemcisi olan Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz işlemcisini görüyoruz ve bunun yanında dört gigabaytlık bir RAM bulunuyor. Bu fiyat bandında daha güçlü işlemciye sahip telefonlar da var ama bu cihazda aslında bütün işlerinizi görecektir diye düşünüyorum. Yani P U B G Mobile gibi oyunları orta grafik ayarlarında oynatabiliyor. Onun dışında diğer günlük işlemlerinizi gayet rahat ve akıcı bir şekilde halledebiliyorsunuz. Performans anlamında memnun edecek bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında beş bin miliamperlik gayet büyük bir bataryası var. Batarya anlamında da kesinlikle sizi üzmeyecektir diyebilirim. Kamera tarafına geldiğimizde arkada dörtlü kamera kurulumu bulunuyor. kırk sekiz megapiksellik ana kamerasının yanında sekiz megapiksellik geniş açı kamerası ve ikişer megapiksellik makro ve derinlik sensörleri yer alıyor. Cihaz dört K otuz F P S ve bin seksen p altmış F P S videolar çekebiliyor. Son olarak da on üç megapiksellik bir ön kameraya sahip. Redmi Note on bulunduğu fiyat segmentinde benim en beğendiğim ve genel anlamda yani her özelliğiyle aslında benim memnun olduğum cihazlardan bir tanesi oldu. Listedeki ikinci cihazımız ise Oppo Reno beş Lite. Oppo Reno beş Lite da listedeki en güncel modellerden bir tanesi. Yaklaşık birkaç hafta önce ülkemizde satışa sunuldu ve zaten geçtiğimiz haftalarda incelemesini sizlerle paylaşmıştım. Yine cihazla alakalı daha detaylı bilgi sahibi olmak için kanalımda Oppo Reno beş Lite için yaptığım inceleme videoma gidebilirsiniz. Oppo Reno beş Lite'in özelliklerine bakacak olursak altı nokta kırk üç inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde AMOLED bir ekrana sahip. Aynı Redmi Note on modelinde olduğu gibi ekran tarafında bayağı iddialı bir model. İçerisinde MediaTek'in Helio P doksan beş işlemcisi bulunuyor ve bunun yanında sekiz gigabayt gibi iddialı bir RAM değeri sunuyor. sekiz gigabaytlık RAM'i sayesinde aynı anda birçok işlemi bu telefonda yapabiliyorsunuz ve gayet akıcı bir performansı bulunuyor.
Helio P doksan beş işlemcisi de yine P U B G Mobile gibi oyunları orta segmentte rahatlıkla oynatabilen bir işlemci. Performans anlamında yine beklentilerinizi karşılayacak bir cihaz. Onun yanında dört bin üç yüz on miliamperlik bir batarya var. Orta segment cihazlarda artık son zamanlarda genelde beş bin miliamperin üzerinde batarya değerleri görüyoruz. O yüzden bu cihazdaki dört bin üç yüz on miliamperlik batarya size biraz az gelebilir ama hani günlük kullanımda fazlasıyla yeterli. Yani yoğun kullanımlarda bile bir gün rahatlıkla çıkartabiliyor bu batarya. Kamera tarafına baktığımızda yine Redmi Note on modelinde olduğu gibi arkada dörtlü kamera kurulumu var. Ana kamera kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde, bunun yanında sekiz megapiksellik geniş açı ve ikişer megapiksellik makro ve derinlik sensörlerini görüyoruz. Cihaz kamera tarafında da iddialı, yapay zeka desteğiyle birlikte çok güzel fotoğraflar çekebiliyor ve bunun yanında dört K çözünürlüğünde videolar çekebiliyor. Ön kameraya baktığımızda ise cihazda otuz iki megapiksellik bir selfie kamerası var ve ön kamera tarafında da yine gayet güzel fotoğraf ve videolar çekebiliyor. Oppo Reno beş Lite ile alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Cihazla alakalı daha detaylı bilgi almak için Reno beş Lite için yaptığım inceleme videomu izleyebilirsiniz. Sırada diğerlerine göre nispeten daha uygun fiyatta olan Xiaomi Redmi dokuz T modeli bulunuyor. Bu modelin aslında şu anda en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi, özellik değil ama ülkemizde üretiliyor olması. Bildiğiniz gibi Xiaomi geçtiğimiz aylarda ülkemizde bir fabrika açtı ve üretime başladı. Redmi dokuz T'de ülkemizde üretilen ilk Xiaomi telefonlardan bir tanesi oldu ve şu anda üç bin liranın biraz daha altında bir fiyat etiketiyle satışta. Özelliklerine bakacak olursak altı nokta elli üç inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde bir ekranı bulunuyor. Donanım tarafına geldiğimizde içerisinde Snapdragon'un altı yüz altmış iki işlemcisini görüyoruz ve bunun yanında dört gigabaytlık bir RAM'i bulunuyor. Performans tarafında listedeki modellerin biraz gerisinde kalıyor diyebilirim çünkü bu aslında biraz giriş ve orta segment bir cihaz. Yani Redmi Note on ve Oppo Reno beş Lite'ın bir alt segmenti diyebilirim. Batarya tarafına baktığınızda ise altı bin miliamperlik kocaman bir bataryası var. Listede zaten bataryasıyla öne çıkan modellerden bir tanesi ve bu sayede bu cihazı en yoğun kullanımlarınızda bile bir gün rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hatta bir günün sonunda daha da şarjınız artacaktır. Hani böyle gün içerisinde çok yoğun kullanmıyorsanız da iki güne varan pil ömrüne bu cihazla birlikte ulaşabilirsiniz. Son olarak kamera tarafından bahsedecek olursam yine önceki cihazlarda olduğu gibi ana kamera kırk sekiz megapiksel olmak üzere dörtlü arka kamera kurulumu bulunuyor. Bunun yanında sekiz megapiksellikte bir ön kamerası bulunuyor. Cihazın hem arka hem de ön kamerası için desteklediği maksimum video çözünürlüğü ise bin seksen p. Xiaomi Redmi dokuz T modeliyle alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Sırada ise Samsung tarafından bir model var. Samsung'un orta segmentteki güncel cihazı Galaxy A otuz iki. Geçtiğimiz aylarda Samsung Galaxy A otuz iki, A elli iki ve A yetmiş iki modelleri ülkemizde satışa sunuldu. A elli iki ve A yetmiş iki biraz daha dört bin beş bin lira bandında cihazlar ama bu videoda bahsedeceğim Galaxy A otuz iki modeli üç bin lira bandında satın alabilecek mantıklı tercihlerden bir tanesi. Galaxy A otuz iki modelinin özelliklerine bakacak olursak altı nokta dört inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde Super AMOLED bir ekranı bulunuyor.
Aynı Redmi Note on ve Oppo Reno beş Lite modellerinde olduğu gibi AMOLED ve yüksek çözünürlüklü ekranıyla birlikte ekran tarafında bayağı iddialı bir model. Donanım özelliklerine baktığımızda içerisinde MediaTek'in Helio G seksen işlemcisini görüyoruz. Bu da yine orta segmentte MediaTek'in güncel işlemcilerinden bir tanesi ve performans anlamında aslında bu fiyat bandındaki diğer cihazlarla benzer. P U B G Mobile gibi oyunları orta ayarlarda oynatabiliyor. Bunun yanında dört gigabayttan sekiz gigabayta kadar farklı RAM varyasyonları bulunuyor bu cihazın. beş bin miliamperlik bir batarya var bu cihazda. Batarya tarafında da yine iddialı beş bin miliamper. Biraz önce de söylediğim gibi en yoğun kullanımlarınızda bile bir günü rahatlıkla çıkartabilecektir. Kamera tarafına geldiğimiz zamansa altmış dört megapiksellik ana kamera sensörünün yanında sekiz megapiksellik geniş açı kamerası ve beşer megapiksellik makro ve derinlik sensörlerini görüyoruz. altmış dört megapiksellik sensör fotoğraf tarafında iddialı ama video tarafında desteklediği maksimum çözünürlük bin seksen p otuz F P S. Bunun yanında yirmi megapiksellik de bir selfie kamerası bulunuyor. Galaxy A otuz iki modeliyle alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Sıradaki modelimiz ise T C L tarafından T C L on Plus modelini geçtiğimiz sene incelemiştim. Yani iki bin yirminin sonlarına doğru incelemesini sizlerle paylaşmıştım ve hala üç bin lira bandında performansıyla diğer özellikleriyle benim satın alınabileceğini düşündüğüm modellerden bir tanesi. Cihazla alakalı detaylı inceleme videosuna kanalımdan ulaşabilirsiniz. Özelliklerine bakacak olursak altı nokta kırk yedi inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde AMOLED bir ekranı var. Listedeki diğer modellerde olduğu gibi ekran tarafında fazlasıyla iddialı. Bunun yanında cihazda kullanılan malzeme hem çok kaliteli hem de hafif, yani tasarım anlamında benim çok beğendiğim modellerden bir tanesi olmuştu. Performansına baktığımızda içerisinde Qualcomm'un Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisini görüyoruz. Performans anlamında Redmi Note on gibi biraz daha güncel modellere kıyasla biraz daha az kalıyor performansı. Ama konu günlük kullanım ve oyun tarafına geldiği zaman yine beklentilerinizi karşılayacaktır. P U B G Mobile gibi oyunları orta grafik ayarlarında rahatlıkla oynatabiliyor ve bunun yanında günlük kullanımda fazlasıyla akıcı bir deneyim sunuyor. Bu cihazın da altı ve sekiz gigabayt olmak üzere farklı RAM varyasyonları bulunuyor ve bunun yanında dört bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var. Batarya tarafında da yine beklentilerinizi karşılayacak seviyede. Kamera tarafına baktığımızda kırk sekiz megapiksellik ana kamera sensörünün yanında yine sekiz megapiksellik geniş açı ve ikişer megapiksellik makro ve derinlik sensörlerini görüyoruz. Cihaz dört K otuz F P S video kaydı yapabiliyor. T C L on Plus modeliyle alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Biraz ekran ve malzeme kalitesi açısından öne çıkan bir model. Eğer bu konular sizin için önemliyse T C L on Plus'a göz atabilirsiniz. Son modelimiz ise aslında benim birkaç ay önce yaptığım bütün liste videolarımda her listede bulunan Xiaomi'nin Poco X üç N F C modeli. Hem Xiaomi tarafından hem de diğer markalardan bu fiyat segmentinde bir sürü güncel model çıkmasına rağmen hala Poco X üç N F C bence alınabilecek bir model. Hem sunduğu performans hem de kamera özellikleriyle birlikte hala iddialı cihazlardan bir tanesi. Özelliklerine bakacak olursak altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde I P S L C D bir ekranı bulunuyor ve bu ekranın en öne çıkan özelliği tam yüz yirmi hertzlik bir yenileme hızı sunması. yüz yirmi hertzlik yenileme hızı gerçekten çok güzel ama bu cihazda tek bir eksi var. O da hani diğer cihazlar gibi AMOLED bir ekrana sahip olmaması. Direkt olarak bir eksi diyemeyiz bu özellik için ama listede bahsettiğim diğer modellerin neredeyse hepsinde AMOLED ekran bulunurken bu cihazdaki I P S L C D birazcık rakiplerinden geri kalıyor. Performans tarafına baktığımızda hala listenin en iddialı modellerinden bir tanesi. İçerisindeki Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisi Çok iyi bir performans sergiliyor. P U B G Mobile gibi oyunları hani yüksek grafik ayarlarında bile oynatabiliyor ve bunun yanında altı gigabayt ve sekiz gigabaytlık RAM varyasyonları bulunuyor. beş bin yüz altmış miliamperlik bataryası ile birlikte de pil tarafında yine bayağı iddialı bir model diyebilirim. Bu cihazla alakalı benim eksi olarak bahsedebileceğim bir özellik cihazın biraz fazla kalın ve ağır olması. iki yüz on beş gramlık bir ağırlığı bulunuyor ve bunun yanında dokuz nokta dört milimetrelik bir kalınlık var. Evet, hani çok böyle rahatsız edecek seviyede değil ama biraz daha ince ve hafif bir telefon arıyorsanız diğer modellere yönelmenizi öneririm. Son olarak kamera tarafına baktığımızda cihazda altmış dört megapiksellik ana kamera sensörünün yanında on üç megapiksellik geniş açı kamerası ve ikişer megapiksellik makro ve derinlik sensörlerini görüyoruz. Bunun yanında cihaz dört K otuz F P S ve bin seksen p altmış F P S video kaydı yapabiliyor. Kamera tarafında yine listede benim en beğendiğim modellerden bir tanesi oldu diyebilirim. Poco X üç ile alakalı da benim bahsedebileceklerim bunlar. Cihazla alakalı daha detaylı bilgi için inceleme videomu izleyebilirsiniz. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Bu videoda Haziran iki bin yirmi bir itibariyle üç bin lira bandında satın alınabilecek en iyi modellerini listeledim. Bu videoda bahsettiğim cihazların güncel fiyat bilgisini öğrenmek ve satın almak için açıklama kısmında verdiğim linke gidebilirsiniz. Orada zaten direkt bütün cihazlara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ve bu cihazlarla alakalı aklınıza takılan bir soru işareti varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.